Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant 4.05 yama notları belli oldu. Büyük bir yama bizleri beklemiyor fakat bence önemli değişiklikler var. Bu video içerisinde de size bunlardan kısaca bahsedeceğim. Bu güncellememizde tek bir ajan değişikliği olacak. 4.04 sonrası Brimstone gerçekten çok kuvvetli bir hale gelmişti. Özellikle kuvvet işareti gerçekten çok tercih edilebilir bir yetenek olmuştu. Brimstone bir nerf alıyor. Kuvvet işaretini bildiğiniz gibi 2 adet satın alabiliyordunuz. Artık 1 adet satın alabileceksiniz ve bu yeteneğin 100 krediydi, bu yetenek 200 kredi olacak. Yani hem yeteneğin adedi düşürüldü hem de yetenek daha pahalı bir hale geldi. Kısaca bu şekilde söyleyeyim. Bunun dışında 4.04 yama notlarında bahsedilen ve Latin Amerika bölgesinde test edilen bir belirleyici harita sistemi vardı. Bu harita sistemi de sizin aynı haritaları ard arda oynamanızı engellemeyi amaçlıyordu. 4.05 ile birlikte bu sistem sadece Latin Amerika'da değil artık bütün bölgelerde kullanılmaya başlanacak. Sistemin ayrıntılarını bilmeyenler olabilir. Ben yine 4.04 yama notları içerisinden o ne denir, o kısmı da koyarım bu ekrana. Özetle sistemimiz şu şekilde. Sistem oyuncuların o moddaki son 5 karşılaşmada oynadıkları haritalara bakacak. Sistem oyuncunun son 5 karşılaşmada ikinci kez oynadığı haritaların hepsini harita havuzundan kaldıracak. Sistem en az oynanmış haritayı seçecek. Kendi düşüncem olarak bu konuda çok fazla da umutlanmayın. Daha öncesinde yanlış hatırlamıyorsam iki kere daha bu tarz işte artık arda arda aynı haritaları oynamayacaksınız, bu oran azaltıldı tarzında güncelleme yapmışlardı. Fakat değişen pek bir şey olmadı. Çünkü bu durum hani sizin maç bulma sürenizi de uzatacak bir durum. Dolayısıyla buradan hani çeşitli yanlışlıklar olabilir. Yani pek istenildiği gibi çalışmayabilir, öyle söyleyeyim. Bu durumda bu şekilde bir arkadaş derecesizde geçerli mi peki diye sormuş. Ben pek zannetmiyorum dedim ama burada hani o moddaki detayı var. Dolayısıyla tüm oyun modlarında da bu durum geçerli olabilir. Ama yama notlarında rekabet güncellemeleri altında paylaşmışlar. Dolayısıyla biraz karışık bir durum. Önemli bir bug düzeltilmiş. Brimstone ultisini kullandıktan sonra Sova'nın keşif oku ulti içerisinde olmasa bile kırılıyordu. Gerçekten çok ilginç bir bug'tı. Bu bug'ı ortadan kaldırıyorlar. Sova main arkadaşlar varsa artık daha mutlu olabilir. Muhtemelen karaktere ilerleyen zamanlarda bir nerf gelir ama şimdilik bununla idare edin. Bence bu güncellemenin en önemli yeniliği bu. Artık crosshair kodları olacak. Bu ne anlama geliyor? Bildiğiniz gibi örneğin benim crosshair'ımı merak ediyorsunuz. Dış çizgi, iç çizgi vesaire tek tek bütün ayarları size vermem gerekiyor. Bu hem sizin için bu ayarları ayarlamanız için zor bir durum, hem de benim bunları tek tek paylaşmam biraz yorucu bir durum. Artık benim ayarladığım crosshair'ın bir kodu olacak. Burada da hani resimde de görüyorsunuz. Ben bu kodu size atacağım. Siz kopyala yapıştır yapacaksınız. Bu kadar. Benim crosshair'ımı artık siz de kullanabileceksiniz. Çok basit bir sistem. Dolayısıyla ilk başta dediğim gibi bu güncellemenin bence en önemli, en güzel yeniliği de bu. Evet, genel olarak 4.05 yama notları da bu şekilde. Son olarak da Icebox'ta çok fazla bug var ve kendileri bunun farkında olduklarını ve sonraki yamadan önce bunların hepsini düzeltmeyi amaçladıklarını belirtmişler. Hani Icebox'la alakalı sorun yaşayanlar varsa bu konuda da onları bilgilendirmiş olayım. Güncelleme Amerika'da yayınlandıktan sonra yeni skinler olur, yeni ajan olur. Bunlarla alakalı yeni haberler gelirse bunları da hemen sizlerle farklı bir video içerisinde paylaşırım. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı evet <laughs> unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.